Geçmişte bir tarikat vardı. Sessizdiler, görünmezdiler. Ama tek bir darbeyle bir krallığa diz çöktürdüler. Onlara Haşhaşiler denildi. Bazıları onları bir efsane sandı, bazıları ise karanlık sokaklarda bıçaklarını hissetti. Peki kimdi bu Haşhaşiler? Gerçekten haşhaş mı kullanıyorlardı? Yoksa hepsi bir algı operasyonundan mı ibaretti? Bugün tarihin en gizemli ve en ölümcül tarikatını birlikte keşfediyoruz. Her şey 11. yüzyılın başında başladı. Fatımı Halifeliği döneminde Hasan Sabbah adında bir adam İsmail mezhebine bağlı kalarak radikal bir tarikata öncülük etti. İran'ın kuzeyinde dağların zirvesinde kurduğu Alamut Kalesi onun efsaneleşeceği yer oldu. Burası sıradan bir kale değildi. Burası bir beyin yıkama ve eğitim merkeziydi. Burada gençler eğitiliyor, hipnotize ediliyor ve yalnızca bir amaç uğruna hazırlanıyordu. Suikast. Haşhaşiler kılıç ve hançeri kullanmada ustaydılar ama asıl güçleri korkuydu. Hedeflerine yaklaşırken ne altın ne ordu kullanırlardı. Sadece sabır ve sükunet. Bazen bir pazar yerinde, bazen bir cami çıkışında ve bir tek hamleyle imparatorlar ölür, şehirler karışır. Onlar düşmanlarına ölüm değil, mesaj gönderirdi. Seni her yerde buluruz. Peki bu tarikat neden Haşhaşiler olarak anıldı? İddialara göre Hasan Sabbah müritlerine haşhaş vererek onları etki altına alıyor. Ardından onları bir cennet bahçesine götürüp emirlerine bağlıyordu. Ama bazı tarihçiler bunun aslında haşhaşi kelimesinin karalanması için kullanıldığını söylüyor. Özellikle Haçlılar ve Marco Polo gibi batılı kaynaklar bu tarikatı deli müritler topluluğu gibi göstermeye çalıştı. Gerçek şu ki bu insanlar haşhaşla değil, inanç ve zihin kontrolüyle yönlendirildi. Haşhaşiler sadece suikastla yetinmediler. Siyasi sızmalar, istihbarat ağları, psikolojik savaşlar, Selçuk Veziri, Nizamülk gibi önemli devlet adamları bu tarikatın kurbanı oldu. Sultan Melikşah'ın bile korkuyla yaşadığı söylenir. Birçok hükümdar Haşhaşilerle gizli anlaşmalar yaptı. Hatta onlara haraç bile verdi. Çünkü herkes biliyordu. Onlara karşı durursan bir gün bir arkandan sessizce yaklaşır. Haşhaşilerin hükmü yaklaşık 170 yıl sürdü. Ancak 1256 yılında Moğol istilasıyla sona erdi. Hülagü Han Alamut Kalesi'ni kuşattı. Yerle bir etti. Birçok mürit öldürüldü. Bazıları kaçtı, tarikat dağıldı. Ama tamamen yok edilemedi. Çünkü fikirleri hala bir gölge gibi dolaşıyordu. Bugün suikastçı kelimesinin kökeni doğrudan Assassin yani Haşhaşi'den gelir. Oyunlara, dizilere, filmlere ilham oldular. Ama gerçekte bu tarikat korkunun, inancının ve zekanın birleştiği bir güçtü. Onlar sadece birer katil değildi. Onlar sistemin açıklarını gören ve onu kendi yöntemleriyle cezalandıran gölge savaşçılarıydı. Tarih onları kötü gösterdi ama bazıları onlara özgürlük savaşçısı dedi. Gerçek ne olursa olsun Haşhaşiler tarihin en karanlık sayfalarında hala fısıldamaya devam ediyor. Ve kim bilir, belki bugün bile bir yerlerde sessizce bizleri izliyorlardır. İyi seyirler dilerim. Takip edip beğenmeyi unutmayın. Karanlık Dosya'da bir sonraki bölümde görüşmek üzere.